YouTube Emre Koyuncu kanalımıza hoş geldiniz hepiniz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bahsetmek istediğim birkaç bir şey var. Şu an şamandayız. Bir level şamandayız. Bunda yapacağımız işler var. Biraz sandık açılımı olacak. Biraz da şaman itemi arayacağız. Yani elimizde olanları söyleyeceğiz filan. O tarz bir şeyler olacak. Tabi pek item bula Tabi pek item bulduğumuzu söyleyemem. Çünkü şaman itemleri zor bulunuyor. Ve arıyorum. Elinizde V S'lik şaman itemleri varsa özellikle çan yüksek ortalamalı olur. Becerili çan olmaz. Yelpaze olabilir. otuz levellik, o da becerili olsun. Ortalamalı olmasın.
Olur. Salonu da balkona katak mı lan he?
Varsa böyle itemler, zırhınız varsa ulaşın. Şimdi video geçmeden birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. dört gündür video gelmiyor neredeyse. Yani bugün atmazsak dördüncü gün olacak. Büyük ihtimal bugün bu video atılır. O yüzden dördüncü günde video atacağız. Neden böyle oldu derseniz bilgisayarımız yandı. Yandığı için de hard disk'i de gitmiş, power da gitmiş. Anlayacağınız her şey gitmiş.
Namık Kemal.
O yüzden çektiğimiz videolara da erişemedik. Yani yarıda kaldı çoğu. Ticaret çarında filan itemler var. İtemleri aldım. Videolar gittiği için. Burada bir sıkıntı var. Onu beklememiz lazım. Neyse bakalım. dört gündür onun yüzünden video yayınlamıyordum. Oyuna giremiyordum. Hatta biliyorsunuzdur çoğunuz oyundan takip edenler de üç gündür filan rahat oyuna giremiyordum. Bu dördüncü gün ve girmiş bulundum. Artık yeni bir P C topladık. Çok rahat oyun oynayabileceğimiz, iki tane üç tane açıp yayın bile yapabileceğimiz bir bilgisayar. Bayağı kaliteli diyebilirim kendim için. Diğerine bakacak olursak neyse, lafı fazla uzatmadan şöyle sandıklarımızı göstermek istiyorum. Şurada biraz bekçi var. Bir tane Bagjonom son paraya bunu aldım. Bu yetti. Artı olarak burada biraz razödör var. Razödörleri level atlamak için aldım. Burada da ejderha bekçisi var gördüğünüz gibi. Burayı da tüm açacağız hepsini. Artı olarak başka bir şey de yapar mıyız bilmiyorum ama büyük ihtimal yaparız. Çünkü tek içerik bize yetmez büyük ihtimal. iki ya da üç içerik olması lazım video yayınlamamız için en azından. Böyle bir de yelpaze aldım. Onu da gösterelim. Nerede o yelpazemiz? on yarı tek efsun. Bayağı bir araştırdık bunu. Yayında aldık hatta. iki tane vardı. Aslında iki tane alıp dört farklı karaktere dört tane taşlı dizecektik ama maalesef olmadı. Çünkü onu yayında biri çekti, bizi trolledi arkadaşlar. Biliyorsunuzdur belki. Neyse bakalım, şöyle bilgimi açayım ben. Şuradan bilgimizi açtık. İnşallah internette de lag yoktur. Hızlı hızlı açarız diyelim. Şöyle ilk razyodör sandıklarından başlıyorum. Buradan ne çıkması lazım? Pet kitabı olabilir. Razyodör yumurtası olabilir. Toplamda tam olarak altı yüz M param vardı. sekiz M param kalmış. Haberiniz olsun. Şuradan başlıyoruz. Level bak. İstediğim buydu aslında. Level istiyordum. Bu güzel oldu. Şöyle devam edelim. Geçit bileti bu. Bundan kar ettik. Şöyle devam ediyoruz. Bir level daha. Bak iyisin. Çok gidiyor. Çok iyi gidiyorsun. Şuradan altın iplik kesim örneği. Bir şey çıkmadı buradan. Şuradan devam edelim. Özel bir şey çıktı mı ben size göstereceğim. Şurada bir beceri kitabıyla havalı çelik yay var. Bunlar da boşmuş arkadaşlar. Şuradan devam edelim. Mitril idare edebilir. Şöyle fiyakalı apolet falan çıktı. Bura boş. Burada boş. Burada bir havalı çelik yay çıktı. Ortalaması Gördüğünüz gibi yok. Şuradan siyah çelik, cesur pet, altın kanca devam ediyoruz. Zehir kılıcı yüksek ortalamaysa iş görür tabii ki. Diken pençe çıktı bir de. Envanterde doldu bu arada. Ben bu kadar çabuk dolacağını beklemiyordum. Çok dandik şeyler attı. Güzel bir level aldık. Artık bundan sonra yavaşlar zaten. yirmiden sonra pek gitmez arkadaşlar. yirmi iki olduk. Güzel. Şöyle bir fiyakalı
Nice.
alev. Bak ilk alevimiz geldi. Buradan ne kadar para verdiğimizi bilmiyorum radyatör sandıklarına ama bir won para geldi. Bu güzel bir şey. Alev taşı para ediyor mu bilmiyorum. Büyük ihtimal etmez. Şuradan bir alev taşı daha geldi üstüne. Ejderha yardımı idare eder. Şöyle devam edelim. üç dikey alan dedi. Ben bir envanteri temizleyeyim komple tamamen. Ondan sonra açmaya devam edebiliriz. Hemen temizledim, geldim, baktım ne var ne yok. Şöyle bir yani para edecekleri koydum. Şunu saymazsak şu ikisi var. Şu sandığı da ayırdım buraya. Şu üçü var yani toplamda. Şu da iki üçe edebilir. Şimdi şuradan devam edelim. Kıymetli apolet çıktı. Tekrar bir level. Güzel yirmi üç olduk. Levelimiz gidiyor. sekiz ort çıkmış çanımızda. Şöyle devam edelim. Işınlanma yüzüğü işimizi görür. İşimize yarar bu. Şöyle arkaya alıyorum bunu arkadaşlar. Şuradan devam. Mavi iksir çıktı. Kralların sandığı. Onu da bastık. Kırmızı iksir çıktı. Canı sağ olsun. Zehir kılıcı. Art dört on iki ortalama. Atıyorum bunu. Şöyle devam edelim bakalım. Diken pençe çıktı. Önemli olarak belki ortalama olabilir. Tekrardan alev taşı. Bunlar da attım bu arada. Para etmiyor diye biliyorum. Tanrı çiçeği falan çıkıyor. Devam edelim şuradan. Cennetin gözü küpe geldi en son olarak. Şöyle aslan kılıcı, bronz kenet var. Pek bir şey çarpmadı gözüme açıkçası krallar. Son beş sandık kaldı. Yerimiz var. Gayet uygun. O yüzden açıyorum. Hiç gerek yok durdurmaya yayını. Kaydı yani. Şöyle hakikat kitabı çıktı. Para etmez. Bir zehir kılıcı bir level daha geldi. Güzelsin, iyisin. Şöyle zehire baktım. dört ortalama bize zaten kırk kırk beş vurmaz büyük ihtimal. Mitril geldi önemli olarak. Bir level daha geldi. yirmi beş level olduk. Bu kadar beklemiyordum. Bence iyi oldu. Allah Allah, yirmi altı level olduk. Şaman bayağı gitti, ilerledi abi. Bu nedir ya? Şöyle bir mitril daha. Üç mavi iksir çıktı. Bu hiçbir şey yaramaz. Pasparaşça diyorlar ismine. Hiçbir şey yaradığını görmedim. Şimdi bir tane bakjonumuz var. Bunu da açalım. Bunu sekiz M'ye aldık. Şöyle bakalım. Boş. Bundan da bir statü geldi. Bir de kırmızı boya geldi. Bu da tamamen çöp. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Şurayı bir temizleriz. Ondan sonra sandık açılımına başlarız büyük ihtimal. Bakalım ne kadar Razodo sandığından ne çıkmış, ona bir bakmamız lazım tabii ki. Tekrardan geldik ve açıma hızlıca devam ediyoruz. Şöyle sıradaki sandığımız ejderha bekçi sandığı. Şöyle ekrana bakarak açıyorum. kırk M bak. İlkinden güzel başladık. Bir de beyaz incimiz geldi. Şunu da arkaya ayıralım. Bak iyi gidiyoruz. İyi başladık yani. Şurada da pek bir şey olacağını sanmıyorum zaten. Buradan alev bekliyorum. Bayağıdır alev çıkaramıyorum bu sandıklardan. bir kırk M daha mı? bir otuz M daha gelmiş. Pardon, yanlış görmüşüz. Bir otuz M daha geldi. Başka bir şeyimiz yok gördüğünüz gibi. Şuradan bir diye tıkladık. kırk M.
Akıyor bu akşam maşallah.
Allah Allah. Bak iyi gidiyoruz. Bak çok iyi. Şöyle bir bakıyorum, başka bir şey yok. Arkada da yok büyük ihtimal. Şöyle bir tane daha vurdum. Sonunda on emini attı ve içi rahatladı büyük ihtimal. Devam edelim. Bir on em daha geldi ardına hızlıca. Allah Allah. Şöyle iyi başladık aslında ama bir on daha geldi. on em'den yapacak bir şey yok. Yani seriye bağladım. on em on em devam eder arkadaşlar. Tekrardan on em. Şöyle bir şaşırtmaca, bir on em daha. Alev var mı? Bir arkaya bakalım. Alev her zaman gibi yok. İki beyaz inci olmuş. Şuradan bir on em daha alalım. Yani belki yüksek çıkar dedim ama hiç şansımız yok. Bir otuz em daha iyi. Bence güzel arkadaşlar. Şöyle bir beyaz incimiz daha çıkmış. Gerisi çöp diyebilirim. Zaten pek bir şey beklemiyoruz buradan. Şuradan bir tane daha vuralım. Bir otuz em daha iyi gidiyoruz. Beyaz inci çıkmamış. Alev hala yok. Şöyle bir on em daha geldi. Devam edelim. Şunu açalım, bir şaşırtmaca diyelim. Yok. Yemedi. on em geldi tekrardan. Şuradan bir daha vuruyoruz. on em. Bu sandıkları açarken neredeyse çok heyecanlı oluyorum ama sonu kötü oluyor ya. Niye böyle oluyor? Ben de bilmiyorum. dört tane incimiz olmuş. Şöyle on em daha geldi. Arkadaşlar bakıyoruz. Bir on em daha, başka bir şey yok. Alevimiz tekrardan yok yeniden. Bilinmeyen ilaç da çıkmamış. Niye böyle etti bilmiyorum. Şunlar para edebilir. Artı olarak başka bir şey para edeceğini sanmıyorum. Şöyle iki tane kalmış son. Şunu da vurdum. on em daha geldi. Bir alev atmadı. Yazıklar olsun diyorum. Bir on em daha geldi ve bitirdi. üç yüz on iki em para geldi bize. Gördüğünüz gibi. Yani üç yüz em yaklaşık olarak. Şurası yirmi em'dir. on em de şöyle desek otuz em. bir won da bu zaten. bir won otuz em. Gene zarardayız. Gene katlayamadık. Hiç yüzümüz gülmeyecek biz bu sandık açımlarından. Yapacak bir şey yok. Belki katlarız dedim ama şöyle bir yüz elli iki yüz em içe girmişiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi başka bir şey bulalım. O zaman da kayda gireriz ve bir şeyler daha yapmaya çalışırız. Videomuzu da bugün yüklemek istiyorum. Şu an ayın yirmi biri saat dörde yaklaştı. O yüzden biraz hızlı olmamız lazım. Videomuzu yediye ya da en geç olarak sekize yetiştirmemiz lazım. Yapacak bir şeyler arıyordum. Şöyle aklıma hangi statü, yani hangi beceriyi seçeceğimiz aklıma geldi. İyileştirmeciyi düşündüm ilk olarak. Neden derseniz iyileştirmeci daha iyidir. Diğerine göre düşük levelde kalacağız. Tahminimce öyle olması lazım. Şöyle başla diyelim. Şuradan ilk olarak master açmamız gereken hangisidir arkadaşlar? Ben de bilmiyorum. Var mı oynayanınız şaman böyle iyileştirmeci? V S'lik skill'ler hangisi olmalı? üç tane skill yazın. Çünkü altmış bir level olacak. üç tanesi master olması lazım. O yüzden bunları yazın. Ona göre dağıtım yapayım ben de arkadaşlar. Ve statü zaten nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Statüyü araştırırız. Statüde nasıl olmak istediğini belirtmek isterseniz yorumlarda bana ulaşabilirsiniz. Yani yorum bırakabilirsiniz. Tabi bu arada like da atarsanız sevinirim. Şimdi dediğim gibi yapacak bir şeyler arıyorum ama şimdilik yok. Nedense simyalarda, yani simya yönüne gittim. Hiç simya yok üstü atabileceğimiz. O yüzden yani ne bileyim antika koymamışlar oraya ne olduysa. O yüzden üstü atamıyoruz ama başka bir şey bulmaya çalışacağıma inanıyorum. Yani başka bir şey buluruz inşallah diyelim.
Kayda girdik şöyle video kaydına. yetmiş beş M'ye iki tane safir var. Bunları çekelim. dört tane safir denemek istiyorum. Yani üste atmak istiyorum. Eğer iki daha yakalayabilirsek tabii ki. Son yüz altmış iki paramız kalmış. Gördüğünüz gibi. İnşallah diyelim şöyle geçerse bizim için iyi olur tabii ki öncelikle. Video dedim bu arada aklıma geldi. O kadar video çektik. Yani ticareti neredeyse yarısını geçtiydim. Ticaret bitmek üzereydi. Gitti yine ya. Videolar gitti yani. Ona bak çok üzülüyorum gerçekten. Çünkü bayağı bir emek verdiydim oraya ve gitti. İki video birden ilerliyordum. Biliyorsunuz Türkiye ikide de video çekiyorum. Burada da ilerliyordum ama yandı bitti kül oldu diyebilirim. Neyse ben iki tane daha olunca dediğim gibi kayda girer ve artımızı basarız. Yani üste atarız. Abi bu ne biçim oyundur anlamadım yani. C H birde geziyorum. Vallahi size şaka demiyorum. Şu an yarım saat geçmiş. üç tane bulabildim. Sonunda şuraya bir tane kurmuşlar. Bu da bayağı pahalı. Normalde yetmiş M piyasası. Bildiğiniz yetmiş yedi M'ye koymuş. Yani diyecek de bir şey bulamıyorum. Bu kadar yani aradığım item bulamazlık olur mu yani? Bu kadar şanssızlık olur mu diyelim. Neyse şuradan büyük ihtimal şansımız hiç yok. Çünkü daha yeni gösterdi bize yarım saattir bir tane antika simya aranmaz. Hiç kimse de yoktu arkadaşlar. Şöyle fazla da sizi yormadan ve bekletmeden hadi bakalım bismillah dedim vurdum. İlki geçti güzel. Efsun'una bakmaya gerek yok. Hadi bakayım ikinciyi de şöyle biraz az bir şey totem yapıyorum. Fazla bir şey değil krallar yani. O da gözünüze batmasın diyelim. Hadi bismillah. Aga be bu yandı. Paramız da bitti. Şöyle buna bakalım. iki yüz yetmiş M civarı bu diyor. Bayağı pahalanmışlar. iki yüz, en az iki yüz kırk gider bu arada yani. iki yüz yetmiş M diyor da iki yüz kırk desek yetmişte buna desek üç yüz on M hiç zararda değiliz ama dediğim gibi geçse daha iyi olurdu. Bir üstte daha atardık. Tam bir Efsun dediğim gibi altıda altı gelecekti. Canımız sağ olsun. Şimdi de başka yapacak bir şeyimiz yok. Zaten bir duyuru videosu gibi bir şeydi bu krallar. Çünkü bilgisayarımız yandı. Yandığı için de böyle bir ufak video hazırlayayım dedim. Sizlere buluşturayım. Kanalımız videosuz kalmasın dedim. İnşallah da kalmayacak. Hemen bundan sonra ticaret çekimlerine başlayacağım. Artı olarak da Türkiye bir şu an ne durumda bilmiyorum ama Türkiye bire tekrardan bir giriş yapıp videolarımıza devam edeceğim. Tabi biraz video almıştım. Bir on dakika falan ilerlemiştim ama o da boşa gitti. Ticaret videosu da on beş yirmi dakika olmuştu. O da boşa gitti dediğim gibi. Fazla da lafı sözü uzatmaya gerek yok. Kafanızı ağrıtmaya gerek yok bence. Bir tane itemimiz var. V S'lik zaten. Orada, o da burada. Artı olarak bir tane daha var. Bir tane de ayakkabımız var. on beş bıçağı var. on beşte kılıcı var. beş kritiği var. üç bayılması var. Artı olarak da zaten yirmi ok savunması kendinde var onun. Biliyorsunuz zaten. Böyle bir tane de ayakkabı hediye geldi bize. Kendisine çok teşekkür ediyorum. O Cevap sıfır arkadaşın yani kendisi biliyordur şu an. O kayıt da gitti. Onu verdiği kayıt da gitti bu arada. Hepsi gitti. Videomuzu da son olarak kapatmadan bir iki bir şey göstermek istiyorum. Yani ticaret karındaki parayı gösterelim. yetmiş sekiz on altmış bir paramız var.
Şurada görmüş olduğunuz yavrucuklar altmış M altmış beş B bazında topladım. Yani toplamda buraya ne kadar harcamışızdır? dokuz dokuz buçuk won para harcadık buraya gördüğünüz gibi. Artı olarak daha itemlerimiz var. Bir gösterelim. İhtiyacınız varsa gelin buyurun. Yani şu an videoyu hazırlamaya çok yakınım. Saat beş. yedide videoda olursa bura büyük ihtimal pazar duru, istediğiniz zaman gelip alabilirsiniz. Şöyle gösteriyorum. Artı dokuz gümüş kolye, on kritikli gördüğünüz gibi. iki bin I P, on beş rüzgar, on da büyü savunması olan ormanlık için muhteşem diyebilirim. Şöyle bir tane bileziğim var. Yeni aldım bunu. Artı yedi cennetin gözü üç won bence iyi fiyat. on beş rüzgarımız var. bin I P'miz var. Artı olarak da beş delicimiz var. Çok süper diyebilirim. Bu güzel bak krallar. Bunu çok uyguna koydum. Hemen gelip çekmelisiniz bence. yirmi şeytan on ork. Kolay kolay denk gelmez böyleleri. Şöyle bir de bileziğimiz var. Bunu komisyon hesabı satıyoruz. yirmi kat eşya, on ip absorbe, on delici, on rüzgar. on da şeytanı var. Yok yok yani anlayacağınız. Şu piyasası altı on olan bu bineği beş on yirmi iki M'ye koydum. Çok uygun bir fiyat. Bence hemen gelip almalısınız.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ek olarak da şurada gördüğünüz itemlerimiz var. Başka da hiçbir şeyimiz var mı? Şöyle bir bakıyorum. Başka da bir şeyimiz yok. Bunları tam olarak piyasa bir won'a, en az bir won'a geldiği zaman kuracağım. Yani on beş won para bekliyorum buradan. Ayrıyeten şöyle tamama tıklıyoruz. Pazarımız kuruldu. Şu arkadaşa da
Aleyküm. Hayırlı akşamlar.
selamun aleyküm arkadaş diyelim sana da. Buradan selam olsun diyelim Emre arkadaşa. Büyük ihtimal ismi Emre'ymiş. Videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediysen beğenip abone olursan sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran.